Değerli kardeşlerim, aziz cemaat, cumanız mübarek olsun. Bugün dokuz Cemaziyel Ahir bin dört yüz kırk iki, yirmi iki Ocak iki bin yirmi bir. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Azimüşşan bizim hayat rehberimiz. Rabbimiz bize hayatımızda uyumamız gereken veya yasaklanan şeyleri Kur'an-ı Azimüşşan'ın vasıtasıyla bize bildirmiştir. Peygamberleri de rehber olarak göndermiştir. Dolayısıyla muhterem kardeşlerim, dünya bizim için imtihan salonudur. Dünyadan sonra ahirette dirildiğimiz zaman dünyadan sorguya çekileceğiz. İşte dünya için, dünya hayatımıza gönderilen kitabın içinden sorguya çekileceğiz. Yani Kur'an-ı Kerim kitabından sual olunacağız. Yani sorular Kur'an'dan çıkacak. Ahiretteki, mahşerdeki mahkeme-i kübraya çıktığımız zaman Allah'ın huzuruna bize Kur'an'ın içindeki emir ve yasaklara uyup uyumadığımız sorulacak. Zaten amellerimizin kaydı önümüze serildiği zaman uyup uyumadığımız ortaya çıkacak. Şahitlerimiz olacak. Bir sürü delillerimizle, delillerle beraber önümüze dökülecek zaten. Dünyada yaşadığımız dünya hayatının artılarıyla, eksileriyle amelimiz önümüze dökülecek. Şimdi temel soru şu: Allah'ın istediği Müslüman nasıl olmalıdır? Hepimiz elhamdülillah Müslümanız diyoruz. Doğru mu? Doğru. Yani toplumun hangi kesimine gidersen git, Müslüman mısın diye sorsam bazıları hakaret kabul eder. Ne demek hocam yani? Elhamdülillah Müslümanız. Güzel. Böyle dememiz de lazım. Ama e, sloganla Müslüman olunmuyor. Dille olunmuyor sadece. E, Müslümanlığın tatbiki gerekiyor. Yani Allah bizden nasıl bir Müslüman olmamızı istiyor? Allah'ın istediği Müslüman tipi nasıldır? Şimdi bu sohbetimizde özet olarak bunları anlatalım. Bir, Müslüman iman eder, mümin olur. İnanılması gereken şeylere inanır. Peki iman nedir hocam? Hemen özetleyelim. İman nedir? Mümin demek iman eden kişi demek. Mümin ne demek o zaman? Mümin, kelime olarak mümin, güvenen kişi ve güvenilen kişi demektir. Hem güvenen hem güvenilen demektir. Mümin. Mümin Allah'a güvenen kişidir.
Hocam o nasıl söz? Allah'a güvenmeyeceğiz de kime güveneceğiz? Der gibi oluyorsunuz sanki. İçinizden belki böyle geçiyordur değil mi? Ulan Allah'a güvenmeyeceğim de kime güveneceğim diye içinizden geçiyordur belki de. Ama gel gör ki biraz eşelediğimiz zaman altında neler çıkıyor bakınız. Allah'a güveniyor muyuz, güvenmiyor muyuz? Bir bakalım, kendimizi test edelim. Allah diyor ki malının zekatını ver diyor. Hayır hasenat ver diyor. Ben kefilim, artıracağım diyor. Mümin de diyor ki ya verirsem azalır diyor. Peki Allah artırırım diyor. Sen Allah'a güvenmiyorsun o dediğine, ya verirsem azalır diyorsun. Ya Allah artırırım diyor. Bak güvenmiyorsun, gördün mü? Bak bir basit örnek verdim. Verirsem azalır zannediyorsun. Allah azalmaz diyor ya. Böyle tadımlık veriyorum burayı. Güvenen kişi. Diğer taraftan mümin aynı zamanda güvenilen kişidir. Sana güven duyulmuyorsa, bana güven duyulmuyorsa müminliğimi gözden geçirmem lazım. Bana güvenilmiyorsa, ben mahallemde, apartmanımda, ilçemde, vilayetimde, çevremde güvenilen bir adam değilsem benim müminliğimi sorgulamam lazım. Bu nasıl bir mümin olmak, Müslüman olmak? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Müslümanı nasıl tarif ediyor? Nasıl? Mithat Hocam nasıl tarif ediyordu? Çalış, çalışım.
El müslimu men selimel müslimune.
Min lisanihi ve yedihi. Güzel. El müslimu üst üste iki nokta. Müslüman şu kimsedir ki men selimel müslimune min lisanihi ve yedihi. Müslüman diğer insanların elinden ve dilinden emin olduğu, zarar görmediği kişidir. Diğer Müslümanlar, komşularım, arkadaşlarım, çevrem benim dilimden zarar görüyorsa, elimden zarar görüyorsa, el derken bu eli kastetmiyor. Yani fiilen zarar veriyorsam, fiil, fiilimle zarar veriyorsam, dilimle incitiyorsam, o zaman Müslümanlığımı sorgulamam lazım. Allah Resulü nasıl tarif etti? Elinden ve dilinden emin olduğu, men selime, salim olduğu, güvende olduğu kişidir diye tarif etti. Demek ki Müslüman, mümin aynı zamanda nedir? Güven veren kişidir. Şimdi demek ki iman olacak en başta. İmansız amel olmaz. İman bir binanın temeli gibidir. Temel yoksa binayı istediğin kadar yap. Zaten ayakta durmaz. Temel sağlam değilse.
İman olacak. Allah'a, peygambere, meleklere, kitaplara, ahiret gününe vesaire altı tane iman esası. İman. İmanın yeri neresidir? Kalptir. Dille iman olmaz, kalple olur. Beden ülkesinin başkenti kalptir. Kalpte iman olacak. Peki kalpteki bir iman sadece kendi kendine yeter mi? Yetmez. İmanın neyi lazım? Neyi lazım hocam? İmanın ispatı. Ne belli? Mümin olduğun nereden belli? Mümin misin? Elhamdülillah. Ne belli? Nereden belli? İspat etmen lazım. Göstermen. Yani göstermen derken gösteriş yapmak anlamında değil. Buradan hemen amel devreye giriyor. İman amel etmeyi gerektirir. Yani imanın pratiğe ihtiyacı vardır. Şu camiye gelmeniz, şu sohbet dinlemeniz, biraz sonra cuma namazı kılacak olmamız bizim imanımızın ispatıdır. İmanımızın dışa vurumudur. İmanımız bizi buraya getirdi değil mi? Başka ne getirecek? Sabahın o vaktinde, seher vaktinde, hele bu kış günlerinde o soğuk saatte, buz gibi suyun altında abdest alıp namaza kalkmak, camiye gitmek vesaire. Hangi kanunda var? Var mı hiçbir kanunda? Kanunda olsa kanun delersin, kalkmazsın. Kanun, peki seni o saatte ne ayağa kaldırıyor? Ne kaldırıyor? İman kaldırıyor, iman. İman kaldırıyor. Şimdi yeri gelmişken anlatayım. İmanın neler yaptırdığını insana. Bir gün bir Ramazan günü hocamızdan dinlemiştim, bir hocamızdan. Bir Ramazan günü bir okulda öğretmenler odasında şöyle bir diyalog yaşanıyor. Öğretmenler arasında oruç tutanlar var, tutmayanlar var. Tutmayan öğretmen oruç tutan öğretmene diyor ki, hocam sizi anlayamıyorum diyor ya, nasıl iş? Bu yazın uzun günlerinde, bu sıcağın altında T saat üçten beri imsak vaktinden ta akşam sekize kadar yemeden, içmeden, su içmeden nasıl duruyorsunuz ya, bu nasıl? Anlamaya çalışıyor yani. Biz diyoruz sabah kalkıyoruz okula gelmeden kahvaltımızı yapıyoruz. Ramazan günü. Okula geliyoruz, çaylarımızı içiyoruz, arada atıştırmalar atıştırıyoruz. Öğlen yemek yiyoruz, akşama kadar yiyip içiyoruz, yine acıkıyoruz. Siz nasıl dayanıyorsunuz diye bir sual yöneltiyor. Oruç tutan öğretmen diyor ki, hocam diyor, orucu mide tutmaz. Orucu iman tutar, iman diyor. İşte bize bunu yaptıran kimmiş, neymiş? İman. Değil mi? Şu saatte bizi buraya ne getirdi? İman. Bütün ibadetler böyledir. Allah yolunda olan her davranış böyledir değerli kardeşler. Adam gözünü kırpmadan daireyi bağışlıyor hayra. Ne yapıyor bunu? Ne yaptırıyor? Arsasını bağışlıyor hayra.
Bir gözünü kırpmadan bir kamyon tuğla getiriyor cami inşaatına, Kur'an kursu inşaatına. Ne yaptırıyor bunu? İman. Evet. Peki amel dedik, imanın pratiğidir, yansımasıdır. Namaz bunlardan birisidir mesela. Ve akimis salate li zikri diyor Kur'an'da. Beni anmak için namaz kılın diyor. Namazla alakalı Kur'an'da çok ayetler var böyle. Namaz kılın, namaz kılın, namaz kılın. Zekatla beraberdir genelde. Zekatı ibadetten saymayıp namaz kılan çok insan var. Karun kadar parası var, namaz kılıyor, güzel. Zekata veya hayra gelince böyle. Olmaz. Vermek zorundayız. Mali ibadetlerde dinen zengin olan kişinin vermeme diye bir seçeneği yok. Verirsen de olur, vermesen de olur değil. Namaz gibi farzdır. Zekat ibadeti. Hesap, göz kararı yok. Hesap edecek. Yılda bir defa. Bir hicri yıl geçecek. Yüzde iki buçuk, kırkta bir yani malının zekatını vermekle mükelleftir Müslüman. Ya da Allah'ın istediği Müslüman nasıl olmalıdır sorusuna cevap arıyoruz. Müslüman zekat verir. İslam'ın beş rükününden birisidir zekat. İslam'ın şartı beş diyoruz ya. Savm, salat, hac, zekat, kelime-i şehadet. Bak, savm, oruç, salat, namaz, hac, zekat, kelime-i şehadet. İslam'ın şartı kaç diyorum? Beş diyor. Namazın var mı? Yok. Oruç var mı? Yok hocam. Zekat fakirim diyor. Durumum iyi değil. Savm, salat yok. Hac, durumum iyi değil. Zekat da iyi değil. Geriye ne kaldı? Kuru bir eşhedü. İslam'ın şartı bir oldu o zaman. Dolayısıyla da değerli kardeşlerim, hali mani ibadetlerde herkeste olmayabilir. Zekattan hac. Ama namaz herkese farzdır. Kadın erkek. Bülûğ çağından itibaren. Özürlülere de bir farzdır. Müslüman hacca gider dedik. Hac da bir farz ibadettir. Bununla alakalı ayetler var Kur'an-ı Kerim'de. Detaya girmiyorum. Bazı çevrelerde hacca gitmeyi Araplara para yedirme olarak görenler var. Çok sakat ve Allah korusun adamı küfre sokar. İbadet bir ibadeti dinin temel ibadetlerinden, İslam'ın beş şartından birisini alaya almak, hafife almaktır bu. Biz oraya Araplara para yedirmek için ticari veya turistik seyahat için gitmiyoruz. وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنْ اسْتَطَاعَ اِلَيْهِ سَب۪يلًا. Ali İmran doksan yedinci ayeti uygulamak, yerine getirmek için. Farz olan bir emri, Allah'ın emrini yerine getirmek için gidiyoruz. Değil mi? Ee, Müslüman haram yemez. Burada biraz çuvallıyoruz yalnız. Yani haram yememe noktasında. Yani sosyal hayatta harama helala dikkat edip etmeme noktasında. وَلَا تَكُلُوا اَمْوَالَكُمْ بِالْبَاطِلِ. Bakara yüz seksen sekiz. Aranızda mallarınızı haram yollarla yemeyin. Haram yol ne?
Bil batile, batıl yollarla yemeyin. Ne demek? Mallarınızı batıl yollarla yemeyin. Faizdir, kara borsacılıktır, müşteriyi aldatmaktır, hileli mal satmaktır. Değil mi? Yani arıyı görmeyen bal varmış, duydunuz mu? Arı yok ortada ama bal var. Arısız bal üretilmiş. Kim üretiyor bunu? Müslüman. Kime satıyor? Müslümana. Hani bizi aldatan bizden değildir dedi Efendimiz. Ne kadar hile hile çeşitleri var ya. Böyle mallar noktasında yani piyasada o kadar çok Müslümanların kandırılıyor ki, hileli mallar satılıyor ki gerçeğinden ayırt edilmiyor. O kadar çok ki Müslüman bunu yapamaz. Yapmamalıdır değerli kardeşler. Vakfıkebir yağı diye yağ satılıyor. Alakası yok diyor hocam diyor. Bilmem nereden gelmiş diyor. Adı Vakfıkebir, ünü var ya. Ünlü ya. Siz daha iyi biliyorsunuz. İçindesiniz bu. Ee, buranın süt ve süt ürünleri meşhur. Ama burada vatandaş alırken burada üretildiği zannediyor. Burada buranın hayvanlarından geldiğini zannediyor. Oho hocam diyor, nelerden katıyorlar, neler katıyorlar. Tereyağı diye patates püresi satılıyor falan. Bu dediğim sadece buraya ait değil. Başka yerlerde de var. Yani üç lira beş lira kazanacağım diye ahiretini yakmanın anlamı var mı değerli kardeşlerim ya? Er geç öleceğiz, toprağa gireceğiz. Bir daha topraktan kalkışa Allah'ın huzuruna mahşere dikileceğiz işte. Allah'ın huzuruna hesap vermeye gideceğiz. Orada sorulacak bunlar. Dünyada sormadı. Kanun. Yakalanmadın, yırttın. Para da kazandın. Ama öldün. Ya insanlar Allah yokmuş gibi yaşıyor. Allah yokmuş gibi davranıyor ve konuşuyor. Bunları yaparken küpünü dolduruyorsun. Haram, helal ne varsa geliyor. Çocuğumuza rızık götürüyoruz. Ailemize ekmek götürüyoruz. Haram helala dikkat edeceğiz ya. Etmemiz lazım. Bilerek faiz yiyor ya. Bilerek. İsteyerek. Bütün helalları tüketti sanki. Sıra ona geldi. Öyle bir helal yolları bir tüket. Mecbur kaldım diyor. Yok böyle bir şey yok. Önce helal yolları bir tüket. Ev alacağım. Hocam mecburum diyor ya. Peki helal yol var mı yok mu? Gittin bir bilene sordun mu? Bir hocaya müftüye sordun mu? Helalı var mı bunun? Helal yolu ne? Yok. Bodoslama günaha dalıyor. Faize dalıyor. Bir gün vaaz ediyorum böyle kürsüde. Faiz maiz muhabbeti açıldı.
Demek ki adamın zoru var ki beni dinleyenden birisi. Bize e, oradan doğru laf işittiriyor. Diyor ki arkadaş, dinleyen kardeşimiz, ama diyor siz de diyor maaşı diyor oradan alıyorsunuz, o bankadan alıyorsunuz diyor. Değerli kardeşlerim, dedim ki muhterem cemaat, ikisi bir mi? Değil. Sen bilerek kendi rızanla bu işin içindesin. Yani çamura kendin dalıyorsun. Buraya kadar çamura dalıyorsun. Ben ise çamurlu yolun kenarından geçmeye çalışırken üzerime sıçramasın diye geçerken paçama sıçramış. İkisi bir mi? Sen çamura yatıyorsun, ben kıyından geçerken paçama yapışmış. Haram bulaşmış bir şekilde. İkisi bir olabilir mi? Olamaz. Evet, Müslüman haram yemez dedik. Bununla alakalı mesela faizle alakalı Bakara iki yüz yetmiş beş yetmiş dokuz arasını okuyun. Şimdi girersek çıkamayız. Vakit daralıyor. Bakara iki yüz yetmiş beş yetmiş dokuz ikinci sure. Bakara ikinci surenin iki yüz yetmiş beş. Bu ayet-i kerimeyi yıllardır mezaristanda okuyoruz. Değil mi hoca efendi? Faiz ayetini geldik mezarın başında okuduk. Ne oldu? Ölüye dedik ki faiz yeme. Ölüye. O mübarek kalksa dese ki ulan bunun yeri burası mı? Bunu dünyada ben ölmeden okusan da ben de yolu düzelsem öyle gitseydim der mi demez mi? İçki ayetini okuduk mezarın başında. İnnemel hamru vel meysir vel ensâbu vel ezlâmu ricsun min ameli şeytan. Maide doksan okuduk. İçki, kumar haram dedik. Ölen adam da rahmetli de diyelim ki dünyadayken ayyaş bir adamdı. Şayet kalksa dirilse dese ki ulan, ulan ne iş ya? Dünyadayken okusanız da bu ayeti, ne dediğini de anlatsanız da bana, ben de bu yolu düzeltseydim, Rabbimin huzuruna böyle gelmeseydim der mi demez mi? Belki mahşerde diyecek. Mezara girdikten sonra okudunuz, orada işime yaramaz ki. Mezara girmiş adama namaz kıl desen kılar mı? Namaz kılınız ayetini okudum. Yüzlerce ayet var Kur'an'da, namazı kılın. Adam namaz kılmadan ömründe namazsız gitti. Ama öldükten sonra okuyorum. Yani ölmeden önce. Yani şu kitap dirilerin kitabıdır, hayatın kitabıdır. Hayata okunursa Bir fayda sağlıyor o manada. Şunu anlamayın yalnız lütfen. Ölülerimiz arkasından Kur'an okumayın demiyoruz. Okuyalım ama Kur'an'ın birinci indiriliş amacı o değil. Dirilere okunmak içindir. Yasin yetmişinci ayette liyunzira men kâne hayyen diyor değil mi hocam? Ne demek Türkçesi? Ne demek? Hoca Efendi her gün okuyor. Muhammed Hocam, Metin Hocam. Gittiğimiz mevlitlerde Allah rızası için bundan sonra, bundan önce yapmıyorsanız Kur'an Kur'an programlarında Yasin okuyoruz değil mi? seksen üç ayet. Şu Yasin'in dilimize ne diyor Allah Türkçe olarak? Ne istiyor? Ne anlatıyor? seksen üç ayetin mevlid bitti. üç ayet. üç ayette dirilere okuyun hocam. Yani sizi dinleyen cemaate. Her mevlidde üç ayet okusan bayağı bir yol kat ederiz. Böyle olması lazım. İşte o Yasin'in yetmişinci ayetinde diyor ki bu Kur'an liyunzira men kâne hayyen, dirileri uyarmak için indirilmiştir. Detayını tefsirine evinize gittiğiniz zaman tefsir var değil mi? Her evde vardır. Tefsir olmayan bir ev olmaması lazım. En azından meal. Türkçe anlam açısından. Yoksa hemen edinin arkadaşlar. Yani Kur'an, Rabbimiz bize Arapça bir Kur'an indirmiş. Biz de Türk'üz. Bize bizim dilimizde ne diyor acaba? Bize ne gibi mesaj veriyor? Merak etmemiz, amel etmemiz lazım. Ya bu Kur'an-ı Kerim'i okumak, tefsir, meal okumak bir tek müftünün, hocanın işi değil. Kur'an'ın ilk emri nedir? Oku. İkra. Nedir bu Arapça açısından? Emir. Oku. Kim okuyacak? Müftü. İmam. Bitti mi? Oku dedi. Emretti. Peki soracak mı bize? Okudun mu diye sorarsa ne yapacaksın? Ahirette sorabilir değil mi? Okudun mu? Ya Rabbi benim yerime imam okudu. Müftü okudu desen yırtabilir misin? Pek aklımın işi değil yani. Desen yani benim yerime filanca okudu. Allah herkese oku diyor. Aklı olan herkes okuyacak. Kendi idrakine göre. Kur'an'ı kendi kabına göre alır herkes. Büyük alimler okyanus gibi almıştır. Okyanustan büyük kazanlarla almıştır. Kur'an bir okyanustur. Biz de, biz hocalar da az çok mürekkep yalamış olarak kepçeyle alalım, kaşıkla alalım. Cemaat de en azından çay kaşığıyla bir şey alsın denizden. Daha da olmadı. Bir çöp daldırınca bir damla su var ya ucunda. Denize, suya. O kadar deniz kitaptan bir şey alalım. Kur'an'dan.
Yani herkes anladığı kadar, herkes e, bilgisi kadar, herkes idraki kadar bir şey alması lazım. En basit, günde kırk defa hangi sureyi okuyoruz ben Kur'an-ı Kerim'den? Herkes söylesin. Fatiha. Güzel. Herkes Fatiha'yı bilirdir. Bilmeyen zaten namaz kılamaz. Öyleyse Fatiha'yı kırk defa okuyorsak sular seller gibi ne anlama geldiğini de bilmemiz lazım mı? El cevap lazım. Bugüne kadar bilmiyorsak, bugün yirmi iki Ocak, bugünden sonra ya Müftü Efendi böyle bir vaaz etti. Şu Kur'an-ı Kerim'de Fatiha suresinde ne diyor? Gidip bir bakayım. Bilgiye ulaşmak hiç zor değil. Aha. Fatiha suresi. Dinlersin, metnini okursun, tercümesini, tefsirini de okursun. Her şey basit. Öğrenmek zor değil. Yani Kur'an'dan Fatiha suresini okuyoruz. Elem Tere'den aşağıya okuyoruz genelde, değil mi? Cemaat olarak. Onların anlamını bilsek bile, değil mi? Size kimse tefsir yazın, müfessir olun falan demiyor değerli kardeşlerim. Şimdi Müslüman daha nasıl olmalıdır peki? Kur'an-ı Kerim'den ışık tutuyor hayatımıza. Zina etmez diyor mesela. وَلَا تَقْرَبُوا zina. Zinaya yaklaşmayın. اِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً. Çok kötü bir yoldur diyor. Çok çirkin bir iştir. Ve sâ'e sebîlâ. Çok kötü bir yoldur. İsra otuz iki. Bakınız burada zina yapmayın demiyor. Yaklaşmayın. Ne demek? Zinaya giden yollara tevessül etmeyin. Zaten o yola girersen en son nihayette zina yaparsın. Yollarını da kapatıyor Allah. O yüzden tesettür farz mesela. Kadınların örtülmesi gereken yerlerin örtülmesi. El, yüz, ayak hariç kadınlarımızın dışarı çıkarken örtülmesi farz. Tesettür deyince hep kadınlar aklına geliyor ama erkeklerin de tesettürü var. Nur suresi otuz bir kadınları anlatıyor. Bir önceki ayet erkekleri anlatıyor. Erkeklerin de örtünmesi, tesettüre girmesi. Ne demek hocam, biz de mi baş... Öyle değil. Şimdi öyle bir giyiniyor ki bazı kardeşlerimiz görüyoruz. Daracık. Mesela bazı yerlerde görüyoruz. Beli açılıyor namazda mesela. Ne bileyim daha aşağılara açılıyor. Namaz gidiyor yani. Tesettüre uymuyor. Daracık giyinmeyeceğiz, değil mi? Diz kapaktan yukarısı, diz kapak ve yukarısı kapalı olması gerekiyor. Sadece namazdan bahsetmiyor. Dışarıda gezerken de diz kapağından yukarısı haramdır. Aşağısı haram değildir. Değerli kardeşlerim, Müslüman akrabalarını gözetir.
Dün akşam canlı yayın sohbetimizde, sosyal medyada bu konuyu işledik. Eynesil müftümüzle, müftülüğümüzün sosyal medya hesaplarından e, böyle canlı canlı sohbetler yapıyoruz. Haftada bir defa. O, e, cami cemaatimizin dışında bir hedef kitlemiz de var muhterem kardeşlerim. Şimdi bu konuya burada giremiyorum, ezan okundu. Müslüman yardımlaşır. Müslüman ticari hayatında dürüst olur. Müslüman tesettüre riayet eder. Şimdi bununla alakalı bir cümle söyleyeyim, bitireyim. Haram helal. Şimdi birinizin kızı veya hanımının fotoğrafını, fotoğrafını benim cüzdanımda görseniz beni ne yaparsınız? Burada öldürürsünüz. Haklı olarak. Peki eşimizin, kızımızın, yakınımızın fotoğrafları sosyal medyada kaç bin kişinin cebinde? Yaşanan bir olay bu. Her şeyi paylaşıyoruz. Kaç bin kişi görüyor ya. Görüyor, cebine giriyor ya, şunun içinde. Hiçbir şey yapmıyoruz değil mi? Bir de gönüllü paylaşıyoruz. Değerli kardeşlerim, sosyal medyayı kullanırken siz veya çocuklarınız, yakınlarınız özellerinizi paylaşmayın, evinizi paylaşmayın, çocuk çoluğunuzun resimlerini paylaşmayın. Günahtır, haramdır. Bunu da sizinle paylaşmış olalım. Allah hepinizden razı olsun. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.